Şu kişiyle birlikte yeni aşkıyla ilk kez görüntülendi derken Bade İşçil sonunda her genç kızın hayali olan gelinliği giymeyi başardı efendim. Şimdi sizleri güzel oyuncuyla keyifli bir sohbete ve bu sürpriz gelinlik hamlesinin sırrını öğrenmeye davet ediyoruz.
Ünlüler dünyasının güzel ve gözde bekarlarından Bade İşçil sonunda gelinlik giydi.
Çapkın kız, çapkın kız, benim adım çapkın kız.
Güzel ve başarılı oyuncunun bu sürpriz gelinlik hamlesinin altında yatan gerçeği sizlerle birazdan paylaşacağız. Ama şimdi sizleri Bade İşçil'in tanıtım yüzü olduğu reklam kampanyasından sonra gerçekleştirdiğimiz sohbete davet ediyoruz. Yemek yapma konusundaki hünerlerini sergileyen Bade İşçil'in mutfakla arası çocukluğundan beri hep iyiymiş.
Anneannemden öğrenip çocukken böyle sarması hani oyun gibi gelen yaprak sarma, zeytinyağlı yaprak sarma e, şeyim vardı. Onu kendim öğrendim ve hani çok güzel yapıyorsun, çok güzel yapıyorsun deyip arkadaşlarım işte biz sana geleceğiz yaprak sar bize diye. Ve oradan başlayan, ondan sonra da demek ki güzel yemek yapıyorum ben, elimin lezzeti var diye bir tabir vardır, ona uyarak öyle yapıyorum.
Oo, oldukça hamaratız anlaşılan. Peki hangi yemekleri yapıyorsun?
Tarifini bulduğum her yemeği yapmaya çalışıyorum tabii kendi sevdiklerim için.
Mutfakla ve yemeklerle arası iyi ama formunu da her daim korumayı başarıyor Bade İşçil. İşte bunu nasıl sağladığının cevabı.
Dizinin yoğun temposundan kendimi ayıramadığım vakit kendimi ayırıp spor yapmaya çalışıyorum. Eğer çok geç saate kalmadıysam yürüyorum. Yani mümkün mertebe yürümeye çalışıyorum.
Bakın günde kaç adım yürüyormuş Bade İşçil.
Adım sayarım var ve onunla on bin adım muhakkak diyorlar zaten. Ee, en sağlıklı olan.
Formunu korumak için günde en az on bin adım yürüyor. Yürümek yıllardır bir tutku olmuş Bade İşçil için. Ve bakın arkadaşları bu konuyla ilgili olarak nasıl bir lakap takmışlar güzel oyuncuya.
Bana bir ara zaten arkadaşlarım şey diyordu yani hani çünkü sağ olsun İstanbul'da kaldırım da olmadığı için pek yoldan yürümek zorunda kalıyordum. Zaten sen kilometrelerce gidiyorsun arkadaşım, hani araba gibisin diyorlardı. O espri de otomobil Bade. <laughs>
Biliyoruz gelinlik konusunu sabırsızlıkla bekliyorsunuz. Ama öncesinde geçtiğimiz haftalarda yaşadığı nahoş hırsızlık olayıyla ilgili son gelişmeleri öğreniyoruz Bade İşçil'den. Hırsızlar yakalandı mı acaba?
<laughs>
Evinden neler çalınmıştı peki?
Yani evde ne varsa işte para edecek her şeyi almış.
Basında yüz bin liralık ziynet eşyası çalındı diye haberler yer almıştı. Doğru mu bu rakam?
Ziynet eşyası derken televizyonum, laptopum, kameram her şey dahil yani. Evet, takılarım. Büyüklerimden yani Allah rahmet eylesin babaannemin, halamın takıları vardı bana hani onların. Evet.
En çok da babaannesinden kalan bu manevi değeri yüksek takıların çalınması üzmüş Bade İşçil'i.
Manevi değeri olan şeyler hani cana geleceğine mala gelsin deniyor da işte kendimin kullanmaya kıyamadığı şeyler gitti, onlara üzüldüm.
Kullanmaya bile kıyamadığı babaannesinden kalan takılar hırsızların gazabına uğradı. Bu şok olaydan sonra evini değiştirmese de bazı önlemler almış Bade İşçil. Güzel oyuncuya bir kez daha geçmiş olsun deyip geliyoruz gelinlik olayına. Adının sürekli birileriyle anılıp ne zaman evleniyorsun diye sorulması kampanyasında yer aldığı reklam filmine ilham vermiş. Ve...
O artık hani e, aslında biraz magazinsel bölümü de işin. Yani herkes benden bir ilişki ve evlilik bekliyor. Sanırsam ondan onu esprisine yani her şeyi gerçekçi olarak yansıtalım diye reklamda da onu böyle espri anlamında işledim.
Beni allaya pullaya bir deli kızla yükle de boynuna gelin al. Hadi oyna da oynaya kırk gece bayrama sonra da koynuna gelin al.
Peki gerçek hayatta da annen istiyor mu evlenmeni?
E istiyor tabii. Yani artık hani kızım biri olsun ve hani mürüvvetini görelim diyorlar inşallah.
Evlilik isteyen anne babanın torun isteyip istemediğini sormaya gerek yok sanırız.
<laughs> E, istiyorlar. <laughs> Herkesin istemiyor mu?
Acaba reklamda da olsa gelinlik giymek heyecanlandırmış mı Bade İşçil'i?
Ay bu ara o kadar çok giydim ki. <laughs> Dizide de giydim ya. Üst üste dedim herhalde artık üçüncüyü evleneceğim. <laughs>
Beni allaya pullaya bir deli kızla yükle de boynuna gelin al.